Başkanım! Ne yapıyorsunuz ya? Adalet adalet! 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 Adalet!
Yapacağım bir şey yok.
Ayıp başkanım.
Ayıp değil. Tüzük gereği 62 61. İtiraz var, şey var bak 62 yerine 62.
Başkanım ayıp ediyorsun. Başkanım ayıp ediyorsun.
Zekeriya abi sakin.
Abi yapmayın bak.
Ama böyle demokrasi olmaz ki ya.
Ama yani konuşmanın başından beri belli. Ay buyurun.
Böyle demokrasi.
Konuşma bile yaptınız.
Bırak abi! Yeter abi! Yazıklar olsun! Yazıklar olsun! Bırak gidiyorum bırak. Sakin.
Zekeriya sakin. Tamam sakin sakin sakin.
Hop! Bizi tekmelemekle ya. Hayır hayır. Hayır. Aşağı. Aşağı. Aşağı.
Önce listeniz kabul edildi fakat sonra 62 imza olduğu gerekçesiyle liste kabul edilmedi. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yaklaşık bir saat bir bahane aradılar. Sonunda bahaneyi 61 değil de 62 yedek yazdığımızdan bir fazla yazdığımızda buldular bahaneyi. Yeterli imzayı toplamıştık delegelerden. Kongrede aday olma hakkımız vardı. Ama bunlar kendi adamlarını burada tutmak için reisin sırtında kambur. Bunlar hepsi tezgah. Bunlar reise sürekli yük oluyorlar. Biz eğer orada biz girsek o seçime kazanamayacaksak zaten kazanamayacağız. Kazanacaksak da demek ki bunlar yanlış. Yanlış giden şeyler var. Adamının adamı, adamının adamı, adamının adamı. Adam kendi yerini korumak için kendi adamını getiriyor. Böyle bir düzen var mı? Ben buradan reisimize uğruna öleceğim. Allah benim ömrümden alsın, ona versin. Uğrunda öleceğim. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, evlatlarımdan daha değerli olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bu kamburları sırtınızdan atın. Bunların size faydası yok. Bunların size faydası yok.